Saldırın. Hücum, F üç hücum. Allah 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 Allah. Gel o ikiye bir mi dalacağız şimdi biz? Ben karşıyı bir seçtim, biz iki kişiyiz. Bakalım böyle Allah. Atma lan. Elle ok mu atılır manyak? Gel gel. Çekil ben vuracağım. Asker geri çekil. Dur ben ona emir vereyim de bir geri çeksin. F beş geri çekil ben vuracağım. Çık. Şat. Şat. Ya Allah gitti. Başka var mı? Aa bak bire bir kısa sürdü. Bir ona falan ona on bir şeyler yapalım burada dur.
Yaşlı adamı vurdum vurdum ölmedi. Ah öldü, ikisi de öldü hadi. Uy, hile falan da açmadım ki ben. Hilesiz de bunları nasıl yeneceğim? Allah, sıkıştırdılar beni. Allah'ım güç ver. Lan şerefsizler, adam o kadar sıkıştırılır mı bak? Kaça kaçsınız? Teke tek gelin işte. Şöyle biraz balta da sallayalım, belki tuttururuz. Salla. Uy, baltayı tutturdum yere bak. <laughs> Ver lan baltamı. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mount and Blade Warband'dayız. E T S giden değişik bir oyun oynarım artık dedim. Tek seri olarak değil, tek bölümlük bir video olacak bu. Videoya geçmeden önce beğenip abone olursanız sevinirim. Şimdi hızlı savaş modunda biraz eğleneceğiz diyelim. Yani bir mantığı yok bir işin. Rastgele işte karakterimiz. Kontrat var, Strive var. Şöyle bunu mu seçeceğim? Baltası falan da var. Şimdi Gamara. Atlı yapmayacağım. Şöyle bak. Strive'yi seçim. Karşımız düşmanda grup olarak mı seçiliyor? Nord Krallığı olsun. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Full yüzde yüz şeyle atlı falan, atlı ya da oklu değil, normal yüzde yüz olacak. Şimdi bir bir kişiye aslında bunu yükselt, neyse önce bire bir mi başlayalım? bire birden nasıl olacak bir bakalım. Savaş yeri çiftlik evi. Başlayalım bir. Deneyelim bakalım. Baltamızı aynen bu fırlatma baltası. Başka neyimiz var? Normal baltamız var. Bir de kılıcımız var. Tek elli mi bu? Aynen. Hayır, tek elle değilmiş. Tamam. Bu kılıcımızla biz hepsini biçeceğiz şimdi. Haydi ya Allah.
Saldırın. Hücum F üç hücum. Allah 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 Allah. Gel o ikiye bir mi dalacağız şimdi biz? Ben karşıyı bir seçtim, biz iki kişiyiz. Bakalım böyle Allah. Atma lan. Elle ok mu atılır manyak? Gel gel. Çekil ben vuracağım. Asker geri çekil. Dur ben ona emir vereyim de bir geri çeksin. F beş geri çekil ben vuracağım. Çık. Şat. Şat. Ya Allah gitti. Başka var mı? Aa bak bire bir kısa sürdü. Bir ona falan ona on bir şeyler yapalım burada dur.
Şimdi hızlı savaş, geri dönelim. Ben az önce kimi seçmiştim? O şeyiydi, kılıcı. Ee, Steve'yi seçmiştim. Karşının bir önemi yok. Şimdi yine burası yüzde yüze yüzde yüz. Şimdi biz üç kişi olalım. Aslında üç, aynen üçe on. üçe on bir savaş yapalım bakalım. Böyle keyfimize göre oynayacağız. Allah, üç dedik, dört olduk. Orada yazan benimle birlikteymiş. Tamam, onu öğrenmiş oldum.
Şimdi bakalım. Karşıda on kişi var ama o sıkıntı. Onları biçeceğiz arkadaşlar. Haydi. Siz saldırın yegen, yegenler değil, askerlerim, yiğitlerim saldırın. Haydi ya Allah. Bu videoyu fazla uzun tutmayacağım böyle eğlence olsun diye. Ama Mount and Blade de kraldır bak. Serisine başlasam yine sıkılmadan oynarım. Bir yirmi otuz bölüm. Allah biraz on kişi fazla mı oldu bakalım. Gel lan buraya. Ya Allah. İyi arkaladık. Şat. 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 Vurabildim mi ben? Aa gel teke tek. Şat. Böyle tek yersen. O dede, dede değil mi o yaşlı adam? Uy oğlum. Bizimkiler öldü mü? Kılıç kullanmama izin vermiyorlar şu anda. Şöyle yandan bir tanesine vurabilsem. Artık ye. Uuu hepsi. Ben üçe on fazla yapmışım. Bizimkiler hemen öldü. Oğlum bu adam ne canlıymış bak. Yaşlı adamı vurdum vurdum ölmedi. Ah öldü, ikisi de öldü hadi. Uy hile falan da açmadım ki ben. Hilesiz de bunları nasıl yeneceğim? Allah sıkıştırdılar beni. Allah'ım güç ver. Lan şerefsizler, adam o kadar sıkıştırılır mı bak? Kaça kaçsınız. Teke tek gelin işte. Teke tek gelin biçeyim hepinizi. Teke tek gelin biçeyim. O bir adama on kişi saldırılır mı bak. Uy bayağı açıldım şu anda. Lan açılmıştım ya. Hepsini vuracaktım. Ama şerefsizler bire beş altı daldılar. Onu unutmayacağım. Dur demek ki kendimizi o kadar düşük göstermeyeceğiz. Dur. Stavros muydu? Neydi benim karakterim? Sibel'e. Karşının bir önemi yoktur. Bizim de bir önemimiz yok. Şimdi full yerli diyelim. Şimdi şimdi bir beşe beş yapalım dur. Ben o zevki alamadım şu anda. O zevki aldıktan sonra böyle ordu, ordu kuracağım. Oyun yerini değiştirebiliriz ama yok, kuşatma yapmayacağım. Battle bakalım. Çünkü beşe beş oynadığım için kuşatmaya ne yapacağız? Dur. F bir, F üç hücum. Hadi ya Allah. Aslında bu balta da. Ha, bu balta atmalıktı değil mi? Bu baltayla böyle biçebiliriz millete ha. Dur lan şimdi adamlar gelecek. Kılıç kalkanımızı çekelim. Onlardan biraz kılıç da çalalım. Bizim kılıçlar biraz güçsüz kaldı büyük ihtimalle. Az önce vurdum bu dört beş adam vurdum. Yine de şerefsizler çok saldırmaya başladılar. Gel uzaktan atma gel. Gel yemedi mi gel. Al sana.
Şak böyle yandan vurmayı da bayağı seviyorum ben bu oyunda. Lan herkesi vurdunuz mu? Bırak bırak bana bırak. Allah. Teke tek dalın bak adama, şerefsizlik. Öldü. Allah rahmet eylesin. Tamam. Eşit olunca biz bayağı ezici oluyoruz. Bana adam kalmıyor. O yüzden biraz kendimizi eşit yapmayacağım. Şimdi bizim ben bu karakterin ismini hep unutuyorum. Hamster'de. yüzde yüz, yüzde yüz. Şimdi biz beş kişi olalım. Her zamanki gibi. beşe on. beşe on beş. Yok on beş var. on bir. Bundan sonra da bayağı büyük bir ordudan savaşımızı yapıp videoyu bitireceğiz. Çekilin lan. F bir, F üç yine hücum taktiğimizi yapalım. Şu baltayı kullansam nasıl aslında? Dur bu şeyde, bu savaşta bu baltayı kullanalım. Şart. Koş koş. Tipimize bir bakalım. Hı, tamam. Koşun oğlum, geri dönme. Köyümüzü savunacağız. Bak o bizim köyümüz. Köyümüz için haydi. Lan geri gel. Ben size saldırın demedim arkadaşınızı niye de yalnız bırakıyorsunuz? Adam iyi girdi orada. Uy tek atıyor. Uy. Lan bizim adam korudu sanki diğer adamı. Uy bu baltayı yiyen tek ölüyor. Lan adam dirildi. Al bakalım. Uy bayağı iyi savundu. Ama sonu ölüm her zamanki gibi. Gel. Sarı kafa gel. Lan kılıcı kim çekti lan? Bende balta vardı. Hı. Gel gel kılıç çekti. Gel. Şöyle yandan. Allah adam bayağı iyi vurdu ama o da tek yerde. Var mı gelen? Aynen savaşı kazandık. Şimdi arkadaşlar son defa biraz böyle şey yapacağım. Ama o baltayı sevdim bak. Ee, yirmiye yirmi bir kapışmamızı yapalım. Ve videoyu da orada bitirelim. Haydi vallah. Uy orduya bak. Saldırın yiğitler. Şöyle biraz balta da sallayalım, belki tuttururuz. Salla. Uy baltayı tutturdum yere bak. <laughs> Ver lan baltamı. F bir F üç saldırın oğlum. Neyse dur. Biz yine baltamızı alalım. Onlar orada savaşa koştular bile.
Kaç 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 kaç. Lan oğlum yanıma niye geldin? Git savaş. Bak bak yolumu. Gel buraya. <laughs> Kendi adamı vuracağım az kaldı. Oğlum. Ha bunlar beni takip ediyor tamam. Saldırın diyen de beni takip etmesinler. Yine biri tek yedi orada. Onu ben mi vurdum onu bile göremedim. Lan benim adamı kilimi çalmayın bak. Düşünsenize böyle orta çağda savaş yapıyorsunuz. Benim öldüreceğim adamı öldürdün diye orduda savaş çıkıyor. Kil çalma savaşı. Oğlum burası bayağı kalabalık. Bir tane ben de vuram. Bana da bırakın. Ordular. Uy bizimkiler biçti herkesi dur. Uy daha geri çekilme basana kadar yediler. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Zaten çıtır böyle. E T S dışında da böyle bir stres atmalık bir oyun oldu. Ee, bu tarz böyle ufak ara bir, arada bir oyunları görmek istiyorsanız videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Yorumlara da bekliyorum. Farklı oyunlar yazarsanız iyi olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.